Merhaba sevgili izleyiciler, AyselYıldızbakan ile Astrogen programından bir kez daha sevgiler, selamlar. İzmir'e dair televizyonların ekranlarından sizlere on altı yirmi iki Eylül haftasını anlatıyor olacağım. Bu haftanın en önemli olayı, hatta ve hatta iki bin yirmi beş yılının da kadersel etkileşimlerini oluşturacak bir tutulmadan bahsedeceğim. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört gününde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulmasından bahsedeceğim. Bu tutulmamız Balık burcunda gerçekleşiyor. Bu tutulma özellikle duygusal derinliklerimiz, inançlarımız ve hayallerimizle alakalı konuları gündeme çıkarıyor. yirmi beş derece Balık burcunda gerçekleşen bu tutulmanın Sadal Bari adını verilen bir sabit yıldız etkisinde olacak. Bu sabit yıldızın Arapçadan Türkçe'ye çevrilen ismi mükemmel olanın uğru demektir. Bu tutulma evresinde aslında köklü kararlarımızla ilgili konular, hayatın içerisinde iç sesimizi dinleyebileceğimiz, kendi gelişimimizi, ruhsal gelişimimizi ilgilendiren konular, inançlarımız ve inatlaştığımız, yani kararlı olduğumuz konularla ilgili bazı belirsizlikler ortaya çıkabilir. Yine başlıklarımıza gidersek tutulma ile ilgili, sağlıkla ilgili konularımız, ilaçlar ve bağımlılıklardan bahsetmek mümkün. Burada yine ilişkilerimizle ilgili konularda kendimizi feda ettiğimiz, fedakarlıkla ilgili yaptığımız durumlar gün yüzüne çıkabilir. Kariyerimizle ilgili düşünürsek de eğer burada yeni kariyer fırsatları, vizyonlarla alakalı gündemlerde olabilir. Maddi durumlarımızda bazılarımızda iyileşme görülürken bazılarımızda da belirsiz koşulların olması çok açık olacaktır. Şimdi burada haritamıza baktığımız zaman bir yedi hattında gerçekleşen bir tutulmamız var. Bu dolayısıyla Başak ve Balık hattı dediğimiz zaman zihin ve ruh bütünlüğünden bahsediyor. Dolayısıyla biz hayattaki sağlıklı yaşam dinamiği olarak şu gördüğünüz yaşam üçgeni, sağlıklı yaşam üçgeni dediğimiz ruh, zihin, beden bütünlüğünden bahsetmemiz gerekir. İşte bu tutulma sanki buradaki ruh, beden ve zihin bütünlüğümüzle ilgili bir bozulma, bir dağılmadan bahsediyor aynı zamanda. Burada Başak dediğimiz zaman mantık, balık dediğimiz zaman duygu ve hissiyattan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunların arasında kalınan karmaşık bir yapıdan bahsedebiliriz.
Dolunayın hemen yakınlarında Neptünyen bir dolunaydır bu. Neptün sosyal psikolojiyle alakalı bir durumdur. Satürn ise toplum psikolojisini anlatır Balık burcunda ve ayın onların ikisinin arasında sıkışmış bir pozisyonda olması halkın ve iç dünyamızın kurban bilincinin derinliklerine indiğini, şurada gördüğünüz kurban bilinci haritası drama üçgeninde aslında gayet de güzel yansımış oluyor bizlere. Şimdi burada yavaş yavaş burçlara etkisinden bahsedecek olursak, Koç burçlarının on iki ve altıncı evlerinden gelen bir etkileşimden bahsedebiliriz. Burada zihinsel ve ruhsal konular özellikle yükselen koçları çok ilgilendiriyor. Yani inançlarımızın sarsılması, burada gizli konuların ortaya dökülmesi, rutin hayatımızı nasıl devam ettireceğimizle ilgili farkındalıklar ortaya çıkacaktır. Yine ateş burçlarından aslanlara geldiğimizde ise aslanların sekizinci evlerinde, iki sekiz hattında ve burada yine sosyal çevrelerin değişimleriyle birlikte bireysel kazançları, karşıdan ne aldıklarıyla ilgili bir şeyi alırken, ortak gelirlerinden, kazançlarından bir şey elde ederken bununla ilgili yaşanan belirsizliklerden ve miras konularından bahsedebiliriz. Ateş grubunun üçüncü elementi burcu olan yaylara geldiğimizde ise onların da köklü değişimlerle evleri, yuvaları kökten değişimi nasıl sağlayabilecekleri, nerede yaşamalıyım, nereye aidim, kariyerimle ilgili konulardaki belirsizlikler neler gibi sorgulamalar ve çözümler, yine fırsatlar, duygular, hisler de gelecektir. Toprak burçlarına geldiğimiz zaman ise boğalarla başladığımızı, boğaların gruplar ve meclisler içerisindeki konular, orada kalabalıkların içerisindeki konular ve yaratıcılıkları sahneye koyma becerileri, hobilerini, sanatsal faaliyetlerini ortaya koyma becerilerini gözlemleyebiliriz. Bu da onların ekonomik anlamda belki artışlarına da sebep olabilir. Başaklara geldiğimizde ise Başakların bir yedi hattında olduğu için doğal olarak ortakları, evlilikleri, uzun soluklu ilişkileriyle ilgili bir sorgulama, bir karşı taraftan onların hayal ettiği gibi olmadığının, istek ve taleplerin neler olduğunun belki de ortaya çıkmasıyla alakalı olabilir. Hava elementlerine geldiğimizde ise ikizler yine on ve dört hattında oluyor. Burada iş koşulları, yaşam koşulları, Home office veya diğer bir işte çalışmak, evden bir işte daha çalışmak gibi konularda, yine taşınmak, kiralamak, kiracılık gibi konularda da bazı belirsizlikler olabilir. Terazi burçlarına geldiğimizde ise onların da ruh ve zihin yapılarında, beden yapılarında, sağlıkla ilgili konularda bazı ortaya çıkacak rutin kontrolleri ya da travmalarıyla ilgili bilinç dışındaki kayıtlarıyla ilgili konular ortaya çıkabilir yine diyebiliriz. Su grubuna geldiğimizde yengeçlere bunu söylediğimiz zaman ise yengeçlerin inançları ve hak ettiği konular neler? Bir şeyleri belki hukuksal bir pozisyona getirip getirmemekte konusunda kararsızlıkları olabilir. Bu yine yakınları, kardeşleri, özellikle eğitimle ilgili konularda, marka ile ilgili konularda, buralardaki belirsizliklerin hukuksal süreçlere yansıyor olabilmesi, aynı zamanda neyin doğru, neyin yanlış olduğu ile ilgili içsel bir aydınlanma da yaşayabilirler. Akreplere geldiğimizde ise onların da yine çocukları, aşk hayatları ve toplum içerisindeki rolleriyle alakalı anne miyim, anneyken sevebilir miyim ya da gibi konular, e, belirsiz konular, kendimi ne kadar daha çok feda edebilirim, bu ilişkiye, bu evliliğe nasıl özgürleşebilirim? Bununla ilgili konular gündemlerde olabilir. Balıklara geldiğimizde ise yine bir yedi hattında olacak evlilikler, evlilikle ilgili konularda, ortaklıklarla ilgili konularda dağılma da olabilir, çoğalma da olabilir. Burada bir bolluk bereket de olabilir. Burada bir belirsizlik halleri de olabilir. Yani kısacası baktığımız zaman aslında bütün burçları gördüğümüzde bu tutulmanın etkisi Başak Burcu'nda endokrin sistemimizi, Balık Burcu'nda ise epifiz bezi dediğimiz pineal sistemimizi etkileyen pozisyonda. Bu bizim üçüncü gözümüzle alakalı, bu bizim melatonin salgımızla alakalı. Melatonin salgısından baktığımız zaman, bu gözle baktığımız zaman bu uyku düzeni, rüyalar, bilinç dışı, kolektif bilinç dışı alanlarımızla ilgili konuların ortaya çıkacağını ve özellikle kurban dili ve kurban bilincinin çok fazla olduğunu söylüyor. Melatonin aynı zamanda gözlerle alakalı ve dolayısıyla görmek istemediğimiz rüya gibi bir şeyleri hem çok mucizevi, sihirli, olumlu bir şekilde olabilir hem de hiç görmek istemediğimiz bir şekilde gözyaşlarıyla olabilir. Çünkü burada Uranyen astrolojiyle baktığımızda tutulmanın ekseninde tutulmayla kavuşum yapan asteroidimiz Niobe asteroidi. Niobe asteroidi ise annelerin gözyaşları demektir. Ağlayan anne demektir.
Burada tabii ki de bu, bu süreçler çocuklarımızla ilgili daha yüksek bir farkındalığa geçmemiz gerektiğini, bu gibi kayıpların özellikle hamilelerde düşük tehlikelerinin, narkozla ilgili konularda, kullandığımız ilaçlarla ilgili konularda dikkatli olmamız gerektiğini, ameliyatlarda belirsizliklerin olabileceğini de anlatıyor. Yine aynı zamanda hava durumundan bakarsak eğer gökyüzü ve hava şartları olarak burada daha çok denizlerle ilgili gelecek olan dalgalanmalar, denizlerin kabarması, denizden gelebilecek herhangi bir su ve toprak içerisinde bu toprak kayması heyelan olabilir ya da bu denizlerin taşması, suların taşması sonucu gerçekleşecek olaylar olabilir. Buna da gebe gökyüzü. Yine aynı zamanda doğalgazlarla ilgili konulara dikkat etmek gerekiyor. Doğalgaz keşifleri olabileceği gibi doğalgaz patlamaları da olabilir. Oradaki o Neptün ve Balık burcunun bu kadar çok yoğun olması bize ne yazık ki intihar vakalarının, uyuşturucu ve bağımlılıkla ilgili vakaların artışıyla alakalı haberlerin de gündemde olacağını gösteriyor aslında. Tabii ki de bu bağımlılıkla mücadele ile ilgili güzel haberler de alacağımızı da anlatıyor. Burada söylediğim gibi ruh, zihin, beden üçgenini şurada gördüğümüz aslında duygu, düşünce ve davranışlarla yönetiriz. Duygu dediğimiz zaman Ay, düşünce dediğimiz zaman Merkür, davranışlar, eylemler dediğimiz zaman da Mars devreye girer. Bu tutulmanın etkisinde Satürn ve Merkür'ün bir karşıtlığı var. Dolayısıyla bu düşüncelerimizle ilgili konularda bir dağılmalardan bahsediyor, kısıtlamalardan, engellerden bahsediyor. Ay, Satürn ve Neptün arasında kalmış olduğu için duygularımızın sağlıklı olamadığından bahsediyor. Mars da Yengeç burcunda ve yedi derece Yengeç burcunda bizim Türkiye Cumhuriyeti haritamızın da yükselen derecesine tam şöyle tık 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 geliyor. Sanki öfkeyle, sanki gözyaşlarıyla dokunuyor ve kendi içerisinde de bizim kendi terazi Mars'ımız, natal Mars'ımızda da kare yapıyor. Bu içsel çatışma, bu kardeşin kardeşe olabilir, bu muhalefetin birbirine muhalefet olduğu, bu aynı inançlara sahip insanların ya da farklı inançlara sahip insanların düşünce, duygu, davranışlarında bir tezatlık oluşturduğunu, yine Neptün'ün göstergelerinden olarak dini inançlar, laiklik gibi kavramlar, din felsefesi, bunlarla ilgili konularında yine bu gibi haberlerin, bu gibi olayların olabileceğini söylemek gerekiyor. İnançların belirsiz olduğu, kime neye inanacağımızı bilmediğimiz, dolandırıcılıkların, hırsızlıkların ve haksızlıkların çok fazlasıyla haberlerini de duyabileceğimiz, sahnenin önünde gördüğümüz birçok haberinde yalan olabileceği bir enerjiden bahsediyor aslında. Tabii ki de hepimizin biricik olan haritamızda bize ne gibi etkisi olduğunu anlamak daha kolay ve mümkün. Olasılıklar dahilinde hareket ediyoruz ve iki bin yirmi beş yılına doğru giderken bu tutulma balık başak hattında olmasına rağmen düğümler koç ve terazi hattında devam ediyor. Artık burada ben nasıl bir ilişki kurmalıyım? Ben nasıl bir yaşamı, nasıl bir sosyal düzeni içerisindeyim? İlişkilerim nasıl diye sorgulamak gerekiyor ve ilişkileri inanç üzerine sorgulamak gerekiyor. Neye inanıyorum konusunda. Gökyüzü ana mesajı böyle. Bu hafta da bu şekilde yorumlamış oldum. Ben evinizin astroloğu AyselYıldızbakan. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ruhunuzdan öpüyorum. Meditasyon çok önemli. Su ile arınma çok önemli. Duygusal şifa, psikanaliz, aile dizilimi, regresyon gibi çalışmalar şu dönem çok kıymetli olacaktır. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.